Tazesine, etin tadına, bayılırım sebzelerin turfandasına. Sandım ki dört mevsim çıkarlar karşıma, saklamayı bilemedim, kaldım ortada. Ay ay ay, işte Uğur ay. Keşke onu önceden bulsaydım ay. Modelleriyle uygun her bir mekana, İstediğin lezzeti saklarsın Uğur'da. Sakla sakla, Uğur'da sakla. Dört mevsim tazelik Uğur derin dondurucuda.
Uğur Derin Dondurucu. Derin dondurucu Uğur'un işi.
Havada karada bağlıyız biz, dağ başında bağlıyız biz, ışık hızıyla bağlıyız biz. Müziğe maça bağlıyız biz, olana bitene bağlıyız biz, her saniye bağlıyız biz. Issız koyda, ovada, orada. Turkcell'le bağlan hayata, hayata bağlan Turkcell'le, bağlan Turkcell'le hayata. En yenisiyle bağlıyız biz, en hızlısıyla bağlıyız biz, birbirimize bağlıyız biz. Denizde, şehirde, 81 ilde. Turkcell'le bağlan hayata, hayata bağlan Turkcell'le, bağlan Turkcell'le hayata.
Dünyanın en hızlı interneti, yani gerçek 4.5G sadece Turkcell'de.
Turkcell'le bağlan hayata.
Benim dediğim yoldan gitmedin, şu trafiğe bak. Seni şirketin direksiyonuna oturtmayan bu adam arabanın direksiyonuna oturttu.
Babacığım, daha 1,5 saat yolumuz var. Siz alın şu telefonunuzu. Piyasa haberlerine bakın, sunumlara bakın. Hatta canlı yayında televizyon izleyin.
Oldu. O kadar internete fatura mı dayanır? Baban ödüyor tabii.
Evet babacığım, siz ödüyorsunuz.
Şu anda baba değil, patronum ben.
Patroncum, ben de sizi patronların çok sevdiği iş yeri mobil 8 GB internet kampanyasından faydalandırdım. 2000 dakika, 2000 SMS ve tam 8 GB internetiniz var. Üstelik internetin kota aşım derdi de yok.
Kaç para?
Ayda sadece 49 lira.
Ayda 49 lira mı? Aferin. Aferin.
İster bir ister bin hattınız olsun, Avea İş Yeri Mobil 8 GB internet kampanyasından yararlanmak için siz de hemen Türk Telekom ofislerine gelin.
Teknoloji yanında, işler yolunda.
कभी कभी ब्रेक लो, किटकैट खाओ, न जाने अगला पल क्या ले आए। किटकैट ब्रेक बनता है।